Hadi güzel güzel temizle temizlikçi. Hadi şuraları da yap, buraları da yap. Şöyle yap. Güzel güzel yap.
Anne niye bana hiç kızıyorsun? Ben sana kızıyorum.
Ne kızı ya? Sen benim kızım değilsin. Sen temizlikçisin. Her zaman burada temizlik yapıyorsun. Her zaman yaptığın temizliği unuttun mu? Yap yap, şuraları da yap hadi. Beceriksiz. Biz seni nasıl işe aldıysak. Hadi şuraları da temizle. Bak oyun yok. Temizlik hadi. Hadi güzel güzel temizle. Her yeri pırıl pırıl istiyorum.
O sana kızım.
Sus, sessiz ol, temizlik yap. Güzel güzel yap. Bak bak bak. Yaptığı temizliğe bak, sinirleniyor sinirden. Bütün sinirini süpürgeden çıkarıyor. Güzel güzel temizliyorsun. O senin görevin. Görevlerini unutmuyorsun. Hadi güzel güzel temizliyoruz. Her yeri pırıl pırıl istiyorum. Orayı yaptıktan sonra bütün her yeri sileceksin. Sonra bize güzel bir kahve yapacaksın. Yorgunluk kahvesi, tamam mı? Kime diyorum? Hadi koltukların altında temizle. Koltukların altına da gir.
Bir dakika.
Yap yap, burayı da yapmadın. Burayı yap. Çok mu yoruldun? Ama parasını alıyorsun. Para kazanıyorsun sonuçta bu temizlik işinden. 40 yıllık burada çalışıyorsun. Hala alışamadın şu temizliğe ya. Temizle çabuk. Bitti mi? Hadi bittiyse sıra toz alma işleminde. Toz alacaksın. Çabuk. Hadi koş koş koş. Bezini falan getir. Hadi sil şuraları da. Çabuk. Çabuk her yeri siliyorsun. Temiz temiz yapıyorsun. Sen nasıl temizlikçisin ya? Hiçbiri temiz görmüyorum. Her yer toz içinde. Çabuk güzelce temizle. Ne annesi ya? Ben senin annen değilim. Sen buranın temizlikçisisin. Tamam mı?
Tamam mısın?
Hadi. Çabuk. Güzel güzel sil. Çabuk çabuk güzel güzel sil. Hadi. Sil orayı sil. Parlat. Güzel güzel. Elinle hızlı hızlı sil. Heh, aferin. Ben mi sana iş öğreteceğim ya? 40 yıllık burada çalışıyorsun. Hala iş öğrenememişsin. Hala temizlik öğrenememişsin ya. Bak bak bak. Ben senin annen değilim diyorum değil mi? Sen temizlikçisin. Sen buranın temizlikçisin. Annem anne yok. Bitti. Anne falan yok. Temizlik yapıyorsun. Hadi bitti mi orası? Hadi içeriği de sil. Bezini al. Koş. Tempo hızlı hızlı tempo. Koş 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 koş.
Hadi çabuk. Sil, temizle. Bütün her yeri parlat. Sonra da bana güzel bir kahve yap. Oğlumla beraber bir kahve içeceğiz. Annem falan yok senin, tamam mı? Anne yok. Sen temizlikçisin. Ne annesi ya? Abi de anne diyor ya. Senin annen kim? Kim? Rojda mı? O da kim? Benim ismim Meryem. Sen bana anneanne diye duruyorsun ama ben senin annen değilim. Annen Rojda'ymış. Hadi sil orayı da, şu sehpayı da sil. Hadi. Sehpayı da sil, sonra git bana güzel bir köpüklü kahve yap, tamam mı? Sil orayı da sil.
Ama neden?
Ne yeteri ya? Sileceksin. Temizliğini yap ya. Çabuk. Sil şurayı. Nereden geldiğini unutma sakın. Hadi siliyorsun. Çabuk sil. Güzel güzel. Tamam. Hadi git şimdi bana köpüklü bir kahve yap. Koş. Koş. Buraları mı sileceksin? Hadi sil. Aferin. Biraz temizlik öğrenmişsin bak. Sil çabuk masayı da. Çabuk çabuk temiz temiz yap. Sen çok kullanıyorsun ya. Bütün paramızı öyle şeylere harcıyorsun. Çok sıkıyorsun. Fazla sıkmadan. Biraz tasarruf et ya. Hadi hadi. Güzel güzel of. Güzel güzel. Çabuk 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 çabuk. Hadi git bana güzel bir köpüklü kahve yap şimdi de. Kızım kızım ne oluyor? Ne temizlikçisi? Kötü rüya mı gördün? Ne gördün? Ne temizlikçisi? Sen temizlikçi mi olmuştun? Ben ne diyorum, bu kız neden kıvranıyor bu kadar ya? Kötü bir rüyaymış kızım. Sen temizlikçi falan değilsin. Sen benim kızımsın. Tamam mı? Sen benim prensesimsin.